Merhaba sevgili dostlarımız. Şimdi gösterimiz için hazır olun.
Fotoğrafçı sen misin?
Buraların en iyisi.
Bugün 3 düğünümüz var.
Atla hadi. Onu her zaman beladan kurtarmak zorundayım.
Bu yıl Maşa ve Koca Ayı'yla maceraya çıkın.
Oh! Dikkat et!
Biz 12 ayız. Ben Ocak, buzların efendisi.
Ben de Maşa, şeyin efendisi. Aa, havucun. İşte. <laughs>
Muhteşem hikayeler.
Lütfen Ocak'la tanış. O bir illüzyonist.
Bir büyücü.
Sürpriz ziyaretçiler. Bitmeyen bir eğlence.
Yaşasın!
Ve gerçek bir sihir.
Bu inanılmaz.
Maşa ile Koca Ayı. Sonsuz eğlence ve yepyeni maceralar.
Bizi mi takip ediyorsunuz? Biz de rüyamızın peşinden gidiyoruz.
24 Kasım'da sinemalarda.